Sesli olarak geliyor.
Tamam.
Tüm dünyadaki işçilere seslenen bu marşın adı nedir? A. Hasta Siempre. B. Ciao Bella. C. International. D. Venceremos.
Ya ben bunda telefon jokerimi kullanayım. Yani baraj sorusu, risk almaya gerek yok.
Peki. Hamza Bozkurt, Lale Zar Akar ve Onur Sözer.
Onur Sözer.
Arıyoruz.
Evet.
Tanıyoruz da.
Evet, aile dostumuz. Yani güveniyorum bilgisine, özellikle böyle müzik konusunda veya şey, yani marşı da zaten bilebilecek.
İşçiler için yapılmış marş. 1 Mayıs'tan önce çekiyoruz bu programı ama
Evet, marş. Hı hı.
umarım ki yani bir sene önce zannediyorum 1 Mayıs kazasız, dertsiz geçmişti.
Efendim? Hı hı. Evet.
Umarım ki bu sene de öyle olur.
Umarım. Bütün 1 Mayıs öyle olur.
Öyle olması da gerekir çünkü. Yani işçilerinin en önemli, en değerli haklarından biri bu ama bazen öyle olmuyor. Şu anda Taksim Meydanı'nda biliyorsunuz inşaat halinde.
Evet.
Bakalım ne olacak, Allah hayırlı etsin diyelim.
Şu an pek bir meydan yok.
Dertli olmasın, sıkıntılı olmasın bu sene çünkü çok dertli 1 Mayıs'lar yaşadık biz.
Evet.